Hola, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle sizlerleyim. Ramazan'a özel tariflerle başlayacağız. Bu benim ilk videom. Sizlerle olmaktan çok mutluyum. Umarım beğenirsiniz. Bugünkü menümüzde et köfte ve patates var. Elma dilim baharatlı patates yapacağız. O zaman başlayalım. İlk önce daha önceden soyduğum soğanı doğramakla başlayalım. Bu ses birazcık kötü. Şimdi soğanları çok ince bir şekilde ve de birazcık bu gürültüyü <laughs> alıştırarak size doğrayacağım. Soğanların küçük olması neden önemli? Birincisi aromasını tamamen ete geçirebilmemiz için kendisinin de küçülüp öz suyunu salması lazım. İkincisi ben ette aşırı böyle şeyi sevmiyorum. Çiğ çiğ böyle ağza gelen soğanlardan hiç haz etmiyorum. O yüzden de her zamanki gibi yine soğanlarımı ufacık ufacık doğruyorum. Rendeleyebilirsiniz. Acı suyunu sıkarsanız daha sonrasında rende de kullanabilirsiniz ama ne bileyim galiba <laughs> artık el alışkanlığından mı ne? Ben doğramaya çok alışığım. O yüzden ellerimi yıkadım. Ellerinizin hijyenine her zaman çok dikkat edin arkadaşlar. Yemek yaparken mutfak hijyeni çok önemli. Tezgahınız temiz olsun, elleriniz temiz olsun, bıçağınız temiz olsun. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Yemeğinizin kalitesini de arttırır. Bir restoranın en pahalı olan restoranların özelliği, en çok özelliği daha doğrusu, temiz olmalarıdır. Bunlar büyük değerlendirmeler. Şimdi bir orta boy soğanı küçük küçük böyle doğradık. Şimdi bir iki diş sarımsak rendeleyelim. Şu şekilde yine böyle küçücük küçücük doğranmış, rendelenmiş, robota atılmış sarımsaklarınız olsun. Yine aromasını yükseltebilmek, dişe gelmemesi amaçlı. Çok seviyorum ben normalde soğan sarımsak kokmasını elimin, fakat bazen özellikle de böyle oruçluyken falan biraz etkiliyor. Alakalı tüm işlerimiz bitti. Maydanoz doğradım fakat orayı çekmeyi unuttum. O yüzden şimdi eldivenlerimi takıyorum. Dediğim gibi yine hijyen, hijyen, hijyen her zaman başta gelen şey. Eldivenlerimi ben takayım, geleyim. Sonra köfteyi yoğuralım.
Eldivenlerimi takarken hep zorlanıyorum. Çünkü small alıyorum eldivenlerimi. Elime yapışıyor. Genel olarak suluyken çünkü kullanıyorum eldiveni. Elim ıslakken kullanıyorum. Medium alıyorum, büyük geliyor. Ellerim küçük arkadaşlar. O yüzden. Şimdi kabımıza etimizi alalım en başta. Böyle yağlı bir kıyma. Bence köfte yaparken çok daha güzel oluyor. Bugün iftar menüsü olduğu için biraz kalabalık olacağız. Yani umarım. Kalabalık olmasanız da köfte yaptığınızda ben hep öyle yapıyorum. Sizler de deneyin isterseniz. Böyle birazcık fazla yapıyorum köfteyi ve bir kısmını kaldırıyorum. Bunu seviyorum çünkü şey oluyor böyle. İhtiyaç dahilinde çıkarabiliyorum. Bu arada soğan ve sarımsaklarımı atıyorum. Doğrayıp da gösteremediğim ince maydanozları şöyle size göstereyim. Onları da atıyorum. Şöyle üstünde ayırıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar salça. Bu arada ben Urfalıyım. O yüzden de biraz böyle salçalı, baharatlı, acılı yemekleri seviyoruz. Ben bu bizim kendi tarifimiz olduğu için böyle yapıyorum. Birazcık kırmızı pul biber. Böyle bir çay kaşığı kadar. Çok lezzet veriyor. Karıştırdığım baharatlar var. Bu baharatları açıklamaya yazacağım. Sizler de bu şekilde kullanırsınız. Tabii ki tuz. Tuz olmazsa olmaz. Tuzu da şöyle atayım. Benim şöyle bir özelliğim vardı bir süre öncesine kadar. Yemekleri tuzlu yapıyordum. Bayağı tuzlu oluyordu yemeklerim. Tekrar devam ediyoruz. Şurada böyle bir adet yıkanmış. Mutlaka yıkayın yumurtalarınızı arkadaşlar. Önemli bir bilgi bu arada bu. Kontaminasyon olmaması için bu tarz şeylerin yıkanması çok önemli. Birazcık, çok azıcık. Yani şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Kalan yağ atmayın. Köfte yaparken elinize yapışabilir. Onu için kullanacağız. Onu elimize süreceğiz. Ben galeta unu kullanmıyorum genel olarak. O yüzden de ekmeği ıslıyorum. Bayat ekmeği. Ve onu böyle sıkıyorum. Suyunu çıkarıyorum ve öyle kullanıyorum. Bu benim için çok daha lezzetli olduğunu düşündüğüm bir yöntem.
Şöyle bir top kadar ekmeğimi birazcık daha ekmek alıyorum. Kalan ekmeğimi de yapıyorum. Hiçbir şey ziyan etmemeye özen gösterin. Evinizde bayat kalan yemeklerinizi değerlendirebildiğiniz kadar değerlendirin. Mesela bayat ekmeklerle baharatlı cipsler yapın. Çorbalara koyun. Özellikle mercimek ve ezogelin çorbasında inanılmaz lezzetli oluyor bu baharatlı ekmekler. Ekmek köftesi yapın. Ya genel olarak anneler falan bilse de biz yaşıtlarım, benim yaşıtlarım, akranlarım mı diyeyim. Böyle bir israfı çok seviyoruz. Ama gördük ki israf hani bir yerden sonra bizi bitirebilecek bir şey. O yüzden dikkat edin. Tuzumu belki bir tık eksik attım. Çünkü azıcık, çok azıcık hilemiz bu. Soya. Normalde tabii ki de bu annemin tarifinde yok. Böyle 1/4 çay bardağı kadar. Bu annemin tarifinde tabii ki de yok. Ama bu benim <laughs> tarifim olduğu için ben çok beğeniyorum. Ete böyle çok lezzet katıyor. İçindeki oranlar, aromalar benim için çok önemli. Şimdi köftelerimizi dinlendirdik ve açalım bakalım. Benim birazcık köftem, yani etim soğuktu. O yüzden şu an ısınmış. Bu da kendisini dinlendiğini daha iyi gösteriyor bana. Şurada şey yaptım. Köftelerinize yapışmaması ve çok daha düz bir şekil verebilmeniz için suyla sıvı yağ karıştırdım. Şöyle hafifçe böyle birazcık da karıştırıyormuşum gibi yapıp elime sürüyorum. Eldivenime. Yaklaşık bir ceviz büyüklüğü kadar köfteyi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kadar. Yani bu yaklaşık bir 40 gram falan muhtemelen. <laughs> Bu arada babam eski kuyumcu ve benim de elimde hassas terazi gibidir. Ustalarım öyle söylerdi genel olarak. Birazcık böyle küçük olabilir yağlı etiniz sonuç olarak. Şöyle şekiller veriyorum. Yuvarlak yuvarlak. Tepsime yağlı kağıt serdim ama yağlı kağıdı kullanırken yapmanız gereken ve sizin işinizi kolaylaştıran bir püf nokta var. Tabii düz bir taban istemiyorsanız yağlı kağıtı hafif buruşturup sonra açtığınızda, tepsiye yerleştirdiğinizde sizin için çok kolay bir yapışma, tabağına oturması oluyor. Mesela şöyle benimki dört köşeyi kavruyor bu şekilde. Dört kenarı. Biraz heyecanlıyım. Kelimeleri karıştırıyorum. <laughs> Şöyle birkaç tane yapalım. Tepsimizi de dolduralım.
Şimdi köftelerimize şekil vermede sona yaklaşırken bir taneyi birazcık daha büyük yapıyorum ve iyice inceltiyorum. Çünkü her ne kadar bu bir hamburger köftesi olmasa da minik bir kardeşim var ve hamburger yemeyi çok seviyor. Benim yaptığım hamburgeri dışarıdan değil bu arada. Ona bugün onun da oruç tutuyor. İlk orucu bu yıl için. Şöyle bu kadar olarak köftemizi koyuyoruz. Yaklaşık 27 tane 28 tane köfte elde ettik. 1 kilo etten ve o kadar malzemeden. Birazcık büyük yapıyorum ben köfteleri çünkü köfteler etim istediğim kadar az yağlı olmadığı için ya da orta yağlı istemiştim ama birazcık fazla yağlı geldi. Küçülecek. Tepsiye dizerken korkmayın, sık sık dizin. Yağlı ürünler küçüldüğü için yapışmaz birbirine. Şimdi şöyle göstereyim ben. Şöyle bir tepsi bir çekelim. Şöyle de bir tepsi. Bu birazcık böyle bizim yöresel tepsiler gibi. Bu tepsinin altını yağladım. O şekilde devam edeceğim. Şimdi bunları akşam üzeri pişireceğim için streçleyeceğim. Dolaba kaldıracağım, buzdolabına. Bu şekilde de dinlenmiş olacak. Ve çıkardığımda 180 derece fırında 25 dakika pişireceğiz. Önce orta katta pişirdiğimiz köfteleri 17. 18. dakikada falan üst kata alacağız. Hem dışında çıtır bir tabak olmasını hem de iyice kızarmasını sağlayacağız. Bu da yemeğimize lezzet üstüne lezzet katacak. Çünkü o yağ tabakası ağzınıza sıcakken attığınızda size inanılmaz bir zevk verecek. Bu yüzden şimdi kapatıyorum videoyu ve bunları dolaba dinlenmeye, kendimi de <laughs> dinlenme moduna alıyorum. Şimdi sizinle patateslerin hepsini soydum. Zaten hani normal patates <laughs> soyma hepiniz yaparsınız diyerekten kayda almadım. Birazcık da unutmuş olabilirim. Şöyle elma dilim patatesler yapacağız. Şöyle. Bunları tek tek yapıp tepsiye dizeceğim. Baharatlayacağım ve daha sonra yağ da koyup fırında güzelce pişireceğim. Ben yine bunu da taş fırına göndereceğim. Fakat siz evde yaparken mutlaka ama mutlaka 200 derecenin üzerinde ısınmış bir fırına koyun. Azıcık mutlaka su koyun, buhar yapsın patatesinizi, daha erken pişirsin. Ha geç pişsin kıtır olsun diyorsanız hiç su koymayın. Bunun dışında Patateslerinizi güzelce mutlaka temizleyin. Mutlaka suda iyice yıkayın. Çünkü üzerinde kabuğu soyarken haliyle aşağı yukarı yapıyoruz ve kabuktaki kir patatesin çevresine iyice yayılıyor. Onu önleyebilmek amaçlı patatesinizi çok güzel yıkayın. Gerçekten arkadaşlar. Evet, o sizi zehirlemez, hemen hasta etmez, ne bileyim bağırsaklarınızı falan bozmaz ama kaliteli yaşlanmak dediğimiz olayı bitirir. Bunlar birikir, birikir, birikir ve bir süre sonra bu sizi hasta eder. Ya da hastalıkların başlangıcını oluşturur ama biz fark etmiyoruz o şekilde. O yüzden kaliteli yaşlanabilmek amaçlı mutlaka elinizdeki ürünleri güzelce dezenfekte edin arkadaşlar. Dezenfekte edin, aynen. Tabii ki de alkollü şeyler, deterjanlar falan filan kullanmayın ama çok iyi yıkayın. Elinizden geldiğince ne bileyim yeşillik türevlerini işte maydanoz, roka, ıspanak vesaire bunları mutlaka sirkeli, karbonatlı sularda bekletin. Aldığınız tüm meyve sebzeleri aldıktan bir süre sonra mutlaka yıkayın. Yani eve geldiğinizde yıkayın, kurulayın, öyle muhafaza edin. Ne birbirlerine kir bulaştırsınlar ne de sizin diğer yiyeceklerinize bulaştırsınlar. Yani dolaba biz her şeyi koyuyoruz. Ne bileyim peynir de koyduğumuz oluyor, şarküteri ürünlerini koyuyoruz. Her şeyi oraya koyuyoruz arkadaşlar. O yüzden siz de mutlaka ama mutlaka yaptığınız ürünlerde, aldığınız ürünlerde temizliğe çok dikkat edin. Bunlar gerçekten ama gerçekten kaliteli yaşlanma sırları. Birçok insana dikkat edin. Çok temiz yaşıyorlar yani ünlü insanlara. Çevrelerinde o kadar hizmetçi olmasının sebebi bu arkadaşlar. Her şeyleri çok özenle, çok titizlikle hallediliyor. Sizler de onlardan çok eksik olan insanlar değilsiniz. Bizler de öyle. Bu yüzden kendimiz için yapmamız gereken en önemli şeyleri lütfen geri plana atmayalım. Yani ne bileyim bir yıkamadır, bir temiz tutmadır. Bunlar çok uzun uğraşlar gerektiren şeyler değil. Ha birazcık zaman alacak. Alışmanız gerekecek. Bunu kabullenmeniz gerekecek ama inanın ki çok önemli. Yani ben çok güzel bir hocam var. Bize ilk başlarda, o üniversitenin başında ders aldığımızda hep demişti ki arkadaşlar kaliteli yaşlanın. Gerçekten öyle. Daha ben şimdiden biraz rahatsızlıklara sahibim. Düşünemiyorum eğer birazcık daha dikkat etmesem nereye gidecek? Yani nereye kadar böyle devam edecek? Bu arada patatesler gördüğünüz gibi tamam. Şu anda da patatesleri tahtanın üzerinden alabilirsem dökmeden biraz sakarım.
Tepsiye alıyorum. Tepsiye yağlı kağıt sermedim çünkü patatesleri yağlayacağım. O tepsinin dibine iniyor ve yapışmıyor. Endişe etmeyin. Ama tepsiniz çok yapışkan bir tepsi ise mutlaka ama mutlaka şey yapın, yağlı kağıt serin. Ben genelde sermemeyi tercih ediyorum. Kolay oluyor fırın tepsisi olduğu için. Şöyle devam edeyim. Elimde tuzum var. Böyle güzelce serpiştiriyorum. Elimle karıştıracağım arkadaşlar. O yüzden hiç şey yapmaya gerek yok. Karıştırdığım baharatlar var. Bu baharatların içinde kekik, karabiber, 7 türlü baharat, zencefil, köri mevcut. Kırmızı toz biber arkadaşlar. Çok yakışıyor. Renk veriyor. Çok lezzet veriyor. Birazcık da acılık veriyor. Bizim damak tadımıza uygun olan acılığı sağlıyor. Onu da koyuyorum. Bende birazcık sebze yağı mevcut. Daha önce aldığım, daha doğrusu yaptığım bir üründen kalma. Onu şimdi içine koyuyorum. Yeterli gelmeyeceğine inanırsam daha fazla koyacağım. Ki gelmeyecek. Normal yağdan koyacağım. Şimdi zeytinyağı koyacağım. Yine bu da ekmek banmalık serilerden olduğu için, yani yağına falan ekmek bandığımız için mutlaka ama mutlaka zeytinyağı kullanmaya dikkat ediyorum. Daha sağlıklı geliyor benim gözüme. Bilmiyorum, belki siz tercih etmiyorsunuz kokusundan dolayı ama bizim buralarda bağ bahçelerimiz var. Böyle zeytinle dolu olan fıstık bahçeleri. Daha doğrusu fıstıkla dolu. İçerisinde zeytinler de var. Oralarda <coughs> topladığımız zeytinleri bazen şey yapıyoruz. Yağ gönderiyoruz. Hem lezzetli oluyor, hem sağlıklı oluyor, hem de bildiğimiz bir yerin ürünü olmuş oluyor. Ben böyle güzelce karıştırıyorum. <coughs> Biraz hastayım demiştim videonun başında. Saat ilerledikçe daha da belli etmeye başladı kendisini. İlk videom için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. İnanılmaz yorucu, zahmet gerektiren bir meslek bu arada. Sabah da kalktım mesela, hazırlandım, işte etrafı topladım, mutfaktaki açımı ayarlamaya çalışıyorum. Yaklaşık 40 dakika Azerbaycan Türk'ü olan bir arkadaşım var. Lana, buradan ona da selam olsun. <laughs> Bana yaklaşık 40 dakika boyunca eşlik etti. Lana bu oldu mu, Lana şu oldu mu falan diyerek onu darladım birazcık. Şimdi de fark ettim ki çok uzun sürüyor. Editledim bir tane videoyu Instagram için. Et köfte olan videoyu editledim ama Bayağı zorlandım yani. Hiç beklediğim, hiç gördüğüm gibi değil. Hani böyle her şey çok flu ya bizim için. İşte Instagram, aa Instagram ne yani, ne oldu, bir video çekiyorsun falan değil. Asla değil. Ben ciddi bir ne oluyor ya fanıyım. İşte ne bileyim Meryem Can falan izliyorum arada. Şöyle bakıyorum da bir de bunlar böyle farklı farklı içerik üretiyorlar. İnanılmaz bir başarı. Hepsini çok tebrik ediyorum. Zaten Ceyda ve Fırat love. Bu ellerle de <laughs> böyle love yapmam çok komik oldu ama bunu şimdi fırına gönderiyorum. Geldiğinde videonun sonuna ekleyeceğim. Çok beğenilen, ailemin çok sevdiği bir yemek. Ben de çok seviyorum. Çünkü patatese ayrı bir zafiyetim var. O yüzden o zaman biz bunu fırına gönderelim.